ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم بعد. Hamd şüphesiz ki alemlerin Rabbi Yüce Allah'adır. Ona hamd eder ve ondan mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüğünden Yüce Allah'a sığınırız. Allah Subhanahu ve Teala kimi saptırdıysa ona hidayet edecek yoktur ve kime hidayet ettiyse onu da saptıracak yoktur. Şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur ve onun ortağı yoktur. O tektir ve yine şehadet ederiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Sevgili abilerim, kardeşlerim. Biliyorsunuz ahiret hayatı ile ilgili sohbetlerimize devam ediyoruz. Geçen şikayet ettiniz. Hoca yarım saatten fazla <laughs> ders şey yapmıyor. Eskiden iki üç saat konuştuğumuzda çok geliyordu. Cemaat kaçtı. <laughs> Subhanallah. Şimdi biraz uzatmamızı istediniz. Biz de ortayı bazen tutturmakta zorlanıyoruz, değil mi? Elhamdülillah. Şimdi şöyle bir mesele var. Et-tehasum. Ne demek? Tartışmalar ve münakaşalar. Ne konusunda? Ahiret hayatı konusunda. Yani ahiret hayatı konusu derken abilerim, kardeşlerim, sadece insanların arasında, aralarında tartıştığı konular değil. Aynı zamanda ahirette insanların tartışma meselesi var. Aralarında ve Allah Azze ve Celle'nin buna dur demesi var. Genel olarak birinci kısım ibadet edilenler, yani ilahlar. Biz ne diyoruz? La ilahe. Bu ilahe, yani Türkçe çevirecek olursak ilah, tanrı veyahut tanrılar, tapılınan şeyler. Bakarsınız bazen şahit olmuşuzdur, erkek kadına secde eder. Bazen şahit olursunuz filan kişi bir puta, bir taşa, paraya, arabaya secde eder.
Bilakis Allah Subhanahu ve Teala ibadetler konusunda iki ismi zikredeceğiz. Melekler ve İsa Aleyhisselam. Bunlara Allah Subhanahu ve Teala soracak. Neyi soracak? Siz mi insanlara dediniz beni, şahsımı Allah'a ortak koşun diye? Allah bunu bilmiyor mu? Onların demediklerini biliyor. Ama ne diyor Allah Subhanahu ve Teala? Onlar da yaptıklarına kendileri şahit olacaklar. Şahit. Bu arada sohbetin sonuna karşı biraz Arnavutça konuşacağız. Arnavutlardan sürekli şikayet var. Hoca Arnavutça sohbet <laughs> vermiyor diye. Bunun da sonunda inşallah biraz hakkınızı helal edesiniz. Yine Allah Azze ve Celle dedi ki bir gün ki onların hepsini bir araya getireceğiz. Sonra bize ortak olarak yakıştırdıklarına, yani siz ve ortaklarınız yerlerinizde durup bekleyin diyeceğiz. Böylece aralarını böleceğiz ve yakıştırdıkları ortaklar onlara, siz bize tapmıyordunuz, sizin bize ibadet ettiğiniz farkında bile olmadığınıza Allah şahittir diyecekler. Yani bir nevi onlar konuşacaklar. Fakat yine bunlar putlardır. Diğer yoruma göre onlar şeytanlardır demişlerdir. Yani insanlardan bazıları var ki cinlere ve şeytanlara taparlar, onlara ibadet ederler. Siz bize tapmıyordunuz, sizin bize ibadet ettiğiniz farkında bile olmadığımıza Allah şahittir diyecekler. Yani onlar bile onların farkında olmayacaklar taptıklarına dair. Fakat Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede İsa Aleyhisselam'ı ve melekleri zikretmiştir. Yine kardeşlerim, Arabistan'ın bazı müşrikleri meleklere ibadet ederlerdi. Yani bunu kimde var başka meleklere ibadet etmek? Üçün üçlüsü diyen kafir Hristiyanlar ne diyorlar? Cebrail Aleyhisselam'ı Tanrı olarak şey yapıyorlar. Ondan sonra o gün Allah onların hepsini toplayacak ve meleklere soracak. Bunlar mıydı size tapmakta olanlar? Bunlar mıydı diyecek. Meleklerin aslında bundan haberi yok. Fakat Allah cevabını bunun biliyor. Şimdi kimse Allah'ı suçlayamaz ki Allah gaybı bilmez diye. Allah gaybı bilmez. Yani geleceği bilmezden kafirdir. Allah zaten geleceğin ta kendisidir. Allah gelecekte olanları bizim geçmişte olduğunu bildiğimiz şeyler gibi bilir. Hani ileride ne olacak Allah subhanahu teala hepsini bilir. Fakat bir sonraki ayette diyor ki melekler şöyle cevap verecekler. Seni tenzih ederiz. Seni tenzih ederiz.
Bizim onlara karşı sığınacak velimiz sensin. Bak melekler, bu insanlar meleklerle şirk küfür işliyorlar. Onlar ne diyor melekler? Seni tenzih ederiz. Meleklerini Allah subhanahu teala yüceltiyorlar. Bizim onlara karşı sığınacak velimiz sensin. Hayır, onlar cinlere tapıyorlardı. Ne diyorlardı? Biz sihirbazlar, Allah onları kahretsin. Biz diyordular gaybtan, yani gelecekten haber alıyoruz. Halbuki onlar cinler ile konuşarak şey yapıyorlardı. Mesela sihirbaz sihrini yaptığı zaman ne yapar? Anne ismi sarar. Bak bunu hangisi, kim ben hocayım derse, kim ben hocayım derse ve derse ki annenin ismine senin geleceğini bakacağım veyahut seninle ilgili olanları, o sihirbazdır. Ve onu yaptıran adamın kırk gün namazı kabul olmaz. Sihirbaz ve kahinlerden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara karşı bize yasaklamıştır. Yani gitmemizi yasaklamıştır. Sen onların sana yaklaştırdığı her türlü eksiklik, kusur ve kötü niteliklerden berisin demektir. İnsanların bir melek gördüğü, bir melek konuştuğu veya rüyasında bir melek gördüğüne ilişkin birçok hikaye vardır. Adam der ben, mesela bir şey vardı. Şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Bir kadın vardı. O kadın bildiğiniz cinsten. Hocam dedi ben Resulullah diyorum rüyamda gördüm dedi. Şimdi senin Resulullah rüyanda görmen seni iyi insan yapar mı? Yani sen namaz kılmıyorsun, üstün başın açık. Kadın için diyorum. Sen kimi aldatırsın? Ancak kendin gibi şeytanları ve müşrikleri aldatabilirsin. Allah'ı ve müminleri aldatamazsın. Her kim ki derse ben Allah'ı ve müminleri aldattım, yalnız kendisini aldatmıştır. Hiçbir şekilde sen Allah'ı ve müminleri aldatamazsın, yalnız kendini aldatırsın. Fakat onlar melek gördüm. Rüyamda ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Her kim ki derse ben Cibril'le konuştum. Her kim ki derse ben Allah'la konuştum. İsa aleyhisselam haricinde, İsa aleyhisselam gelecek ya, onun dışında hepsi kafirdir. Hepsi müşriktir. Hepsini Allah ateşte yatacak, yakacak. Kim derse ben Cebrail'le konuştum filan melekle Allah'ı rüyamda gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yalancıdır demiştir. Onların tamamı cinlerle iletişim halindedir. Kim derse. Neden? Çünkü Allah'tan korumayı, Allah Allah'ın onları koruması yerine ya bu göz var ya, bu taş, ne diyorlar ona, mavi taş. Nazar, nazar taşı. Eğer nazar taşından sen medet umarsan, iyilik um, um beklersen Allah Azze ve Celle seni onunla bırakır. E seni bir taş mı koruyacak kardeş, yoksa Allah mı koruyacak? İşte insanları böyle saptırdılar.
Allah'tan uzaklaştırdılar. Allah onları ıslah etsin, ıslah etmezse kahretsin. Bazen benim lanet ettiğimi de duyuyorsunuz kardeşler. Ben normal bir hocayım, bir imamım. Bazen kızarım, bazen bir yerde mutlu olurum. Yani ben de bir insanım. Ne diyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet edici bir peygamber değildir. Değildir zaten. Ne dedi sahabi? Ey Allah Resulü filana lanet et. Dedi ben lanet edici olarak gönderilmedim. Ama başka hadislerde de lanet etmiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da çok normaldir zaten. Allah Azze ve Celle'nin yanında ilah yerine konulan hepsi puttur. Hepsi şirktir. Kim Allah'a ortak koşarsa cennet ona haram, cehennem artık o adam için ebedi bir yerdir. Allah hepimizi gizli ve açık şirkten korusun. Bütün Müslümanlar. İsa Aleyhisselam yeryüzünde mevcut olan en büyük şirk şekillerinden biri olarak kullanıldı. Ne oluyor şimdi? Adam diyor ki hani haşa ve kella diyor Allah diyor Allah zevk yapmıştır diyor. Ne yaptı Allah? Allah çocuk sahibi olma isteseydi Allah zaten kendisi derdi. Ben çocuk sahibi olmak istiyorum ve ben çocuk sahibiyim derdi Allah. Ahadun ahad. O tektir tek. Kul huvallahu ahad. De ki o tektir. Ne ortağı yoktur. Ne de doğrulmamıştır. Ve çocuğa da kimseye de ihtiyacı yoktur. O tektir. Kim Allah bu iftirayı attıysa muhakkak dünyada da ahirette de ona rezillik vardır. İlerideki sohbette de değineceğiz inşallah ve Teala. Allah şöyle buyurdu. Ey Meryem oğlu İsa, insanlara sen mi Allah'ın dışında beni ve annemi birer ilah, anneni birer ilah kabul edin dedin. Allah bunu diyecek İsa Aleyhisselam'a. Ama Allah bilmiyor mu Allah Subhanahu ve Teala? Bilmiyor mu Allah? İsa demedi öyle bir şey. Ama ne diyor Allah Azze ve Celle? Şahitler olun diyecek. Bak şahitler olun. Yine Allah Subhanahu ve Teala soracak. Ne diyor? Haşa seni tenzih ederim. Bak. Hakkım olmayan şeyi söylemek bana yakışmaz. Hem ben söyleseydim şüphesiz sen onu bilirdin. Sen benim içimdekini bilirsin ama ben senin zatından, zatında olanı bilmem. Gizlileri tam olarak bilen yalnız sensin. İncil'de de işte İsa Aleyhisselam için ne diyorlar? O bir tanrıdır diyorlar.
O bir tanrıdır diyorlar. Fakat baktığın zaman İncil'de bir paragraf var. İsa Aleyhisselam'a işte soruyorlar. Kıyamet ne zaman? Kıyamet ne zaman kopacak? İsa Aleyhisselam diyor ki ben bunu bilmem diyor. Bu yalnız Rabbimin katındadır. Gökyüzü ehlinin bileceği, yani Allah kastetmiş oluyor. Allah'ın bileceği şeydir bu. Kıyamet ne zaman kopar? Bütün peygamberlere sorulmuş bir soru ve bunu kim yalnız bilebilir? Yalnız Allah Azze ve Celle. Onun ilmi dışında kimse bilemez. Bu durumda İsa Aleyhisselam Tanrı değilmiş. İncil'e göre Tanrı olsa kıyametin ne zaman kopacağını bilerdi. Yine o her şeyi bilir, o bizim, o bizi ve eylemler, eylemlerimizi yarattı. Allah Azze ve Celle geleceği bilir ve sanki geçmişten bahsediyormuş gibi gelecekten bahsedebilir. Yalnız onu Allah yapabilir. İsa Aleyhisselam Allah Azze ve Celle kendisine sen mi Allah dışında beni ve anneni birer ilah kabul edin dedin. Meryem Aleyhisselam için de bazı Hristiyan taifeler, fırkalar onun için de ilah demişlerdir. Her türlü övgü sana aittir. Subhaneke diyor İsa Aleyhisselam. İsa Aleyhisselam herkesin gözü önünde cevap verecek. Yani Allah Azze ve Celle herkesi orada toplayacak. Herkes ona şahit olacak. Ben onlara bana emrettiklerinin dışında hiçbir şey söylemedim. Neyi emreder peygamberler? Yalnız Allah'a kul olun, yalnız ona itaat edin, Allah'tan başkasını yani kulluk etmeyin, ona ortak koşmayın. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Onların içinde kaldığım sürece ben onların üzerinde bir şahittim. Yani diyor ki İsa Aleyhisselam, ben yaşadığım sürece onların ne yaptıklarını görüyordum. Diyor ki benim dünya hayatıma son verdiğinde üzerlerindeki gözetleyici sendin. Ben öldüm gittim diyor. Ben kimseye sana ortak koşulmasını emretmedim. Ama benim ölümümden sonra her şey için yine sen şahitsin diyor ya Rabbi. Sen her şeyin üzerine şahit olansın. Eğer onları azaplandırırsan şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz aziz olan, hakim olan sensin diyor İsa Aleyhisselam. Herkesin gözü önünde bunu söyleyecek. Allah Azze ve Celle buyurdu ki işte bu doğrulara, doğru, doğruluklarının fayda vereceği gündür. Doğruluk nedir abiler? Yalnız Allah'a kul olacağız, Allah'a ibadet edeceğiz, yalan söylemeyeceğiz, kimseye zulmetmeyeceğiz, haksızlık etmeyeceğiz. Doğruluk budur. Onlar için altlarından ırmaklar akan, içlerinde ebedi kalacakları cennetler vardır. Subhanallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Müellif yani Müslümanın bir çadırı olacak. O çadırın içinde çok odalar olacak ve her odada müminin ayrı ayrı ailesi olacak. Bu aileler birbirlerinden haberdar olmayacaklar. Bak rızka bak. Şimdi sen almışsın iki üç tane hanımın var mesela. Şimdi hanımlar kıskanıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz bunun için ağladı Resulullah. Ağladı. İki ay şeyi çıkmaya mescitte oturdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer radıyallahu anh gördü. Ya Resulullah ne oldu? Bu hal nedir? Hanımlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıskanırlardı. Çok normal yani kadınların doğası böyle kıskanmak. Kıskanır. Bu da çok normal bir şey. Dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah alem ya Zeyn, Zeynep mi olması lazım? Hafsa mı hatırlamıyorum. Git dedi filan vadide bir beyaz çadır aç dedi. <coughs> Orada işte geleceğim dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oraya sana geleceğim. O da yolda giderken Ayşe'yi görüyor. Ayşe diyor ki işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çadır açmamı söyledi. Ayşe de diğerini görüyor, diğeri diğerini görüyor. on üç tane hanım, on üç on dört tane hanım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gidiyor vadiye bir bakıyor, çadırlar. Bir çadır yok. Kızıyor Allah Resulü. Kızıyor, oradan uzaklaşıyor. Neye kıskançlık? Ömer radıyallahu anh görüyor ve hanımlarına işte sonra ayet iniyor. Yani siz peygambere itaat etmezseniz Allah başka hanımla peygamberi destekler. Bu sadece Resulullah için mi? Yani Resulullah'ın ümmeti için de geçerli. Hanım dinlemiyor. Hanım onu yapıyor, bunu yapıyor. E sen zaten o hanımı Allah için aldın. Eğer vazgeçersen o hanımdan Allah sana daha iyi hanım verecektir. Yine Allah için vazgeçmişsin. Ama şimdi böyle kıskançlık için hanım da boşanmaz. Bak saçma şeyler için. Hanım kahvemi getir. Ne bu kahve? Çak. <laughs> Öyle olmaz. Vallahi. Hanımlar başımızın tacı. Onlarsız yaşayamayız. Bak. Onlar bizim ikizlerimiz. Diyorlar ya çok kafirlerde şey var. Bir söz var, ruh ikizim. <laughs> Subhanallah. İşte onlar da bizim ikimiz, ikizimiz gibi yani. Sırdaşımız, yoldaşımız, dostumuz. Yok böyle kafasını kırayım, gözünü çıkarayım, öyle şeyler bizde yok. İşte büyük kurtuluştur diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi ikinci mesele, yani beş mesele var. İnşallah çok uzun tutmayacağım ama kısa kısa üstünden geçeceğiz. Sizi de yormak istemiyorum. Biz de yorgunuz. Siz de yorgunuz <laughs> inşallah. Tabiler ve tabi olan, olunanlar. Ne demek tabiler? Mesela bir adam çıkmış diyor ki fi benim şeyhimin huzurunda durmak diyor bin yıldan nafile ibadetten diyor efladır. Daha iyidir diyor. Bak bin sene namaz kılmaktan onun şeyhinin huzurunda durmak daha iyiymiş. Yani şeyhine böyle bakarsan bin yıl ihlasla bile diyor. İşte bu tabiler ve tabi olanlar Allah Azze ve Celle hepsini ateşe gönderecek. Bunu tarikatlar genelde yapıyor. Ama bunu herkes de yapabilir. Bugün Halil Hoca görüyorsun. Allah muhafaza, ben de sapabilirim. Ben de sapabilirim. Siz de sapabilirsiniz. Şeytan boş durmuyor. Allah Azze ve Celle diyor, şüphesiz ki şeytan apaçık bir düşmandır.
Anladınız mı inşallah? Hocanızı da yarın o bir gün yanlış, yani Kur'an'a ve hadise, sünnete, Resulullah'ın sünnetine muhalif görürseniz ne yapacaksınız? Beni de kınayacaksınız. Bana da karşı geleceksiniz. Ama onlar yapamazlar. Kalktılar kullardan kimileri Allah'ı sever gibi Allah'ın kullarını sevdiler. Yani Allah Allah'a tapar gibi insanlara taptılar. Vah, vah onlara vah. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Hepsi Allah'ın huzuruna çıkacaklar, zayıflar. Arapçada zaten zayıf kelimesi zayıf. Büyüklük taslamış olanlar diyecekler ki biz size uymuştuk. Şimdi siz Allah'ın azabından küçücük bir şeyi bizden savabilir misiniz? Bu şeyhleri, bu liderleri, her kimse artık insanları Allah yolundan saptırdıysa ahirette diyecekler ki sen, ben sana dünyada taptım, senin dediğin her şeyi yaptım, Allah'ın azabından küçücük bir pay benden salıver, beni kurtar diyecek. Ötekiler şöyle cevap verecekler. Allah bize doğru yolu iletmiş olsaydı biz de sizi iletirdik. Şimdi sızlansak da katlansak da fark etmez. Bizim için artık sığınacak bir yer yok. Cehennem zindandır. Kazacaklar, kazacaklar, kazacaklar. Tam çıkacağız dedikleri anda o de kazdıkları deliklerden çıkartılacak, tekrar ateşe atılacaklar. Bu onların yaptıklarına bir karşılıktır. Meşhur bir alimin tefsirinde diyor ki bu ayet hakkında, zayıf insanlar insan olmanın eşsiz özelliklerinden birin, birinden vazgeçen insanlardır ve özellik kişisel düşünce ve inanç özgürlüğüdür. Yani senin inanç konusunda sen özgürsün. İstediğine tapabilirsin, değil mi? Arabaya tapabilirsin. Maymuna tap, kobraya tapan var dedi geçen derste. Adam kobraya tapıyor. Tanrı'dır diyor. Subhanallah. Ne aşağılık insanlar. E peki bu durumda subhanallah Allah özgür verdi mi verdi. Ama çoğunu bakarsınız saparlar. E bu boş ilahlara tapınırlar veya bir insanların düşüncelerini savunurlar. Boş düşüncelerini. Allah Azze ve Celle ayetinde şöyle buyurur. Sizler hiçbir şey bilmez bir durumdayken Allah sizi analarınızın karnından dışarı çıkardı. Şükredesiniz diye size kulaklar, gözler, kalpler verdi. Yani kimse diyemez ahirette Allah'ın filan tarikat şeyhi, filan lider, filan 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 beni saptırdı. Ben de onunla saptım. Beni cennetine koy. Ben bilmiyordum. Mesela ki Allah subhanahu teala diyor ki gözü veren kim? Görmen için.
Kim? Allah. Kulağı veren kim? Allah. Kalbi veren kim? Hissiyat, his. Hisleri, kendi, bu bedeni, her şeyi Allah. Ama onlara o gün yoktur. Ancak ruh özgürdür, düşünce özgürdür, kimse köleleştirilemez. Bakarsınız bu tarikat şeyhleri veya her kimse artık eğer cemaati olmasaydı o insanları saptırabilir miydi? Yani insanlar onun arkasından gitmeseydi kimi saptıracaktı? Yalnız kendisini saptırırdı. Ama işte insanlar görürsünüz gruplar, gruplar, gruplar halinde insanları birbirlerini saptırırlar. Yani bu insanlar zayıf kişilerin zayıf hale gelmesine yol açan şeyler nelerdir? İnançta ve amelde cehalet. İnançta ve amelde cehalet. Yani hiçbir delile dayanmadan ne yaparlar? Amel ederler. Mesela sihirbaza giderler. Mesela e, sapık bir ideoloji liderinin arkasında gider. Ne demek ideoloji? Allah'ın kabul etmediği sahte dinler, dincilerin arkasında giderler. İnkarcılar müminlere gelin bizim yolumuza uyun, günahınızı biz yüklenelim derler. Mekkeli müşrikler gittiler, sahabelere dediler ki, gördüler Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda gidiyorlar. Dediler ki siz bizimle gelin, bizimle gelin, biz size Allah'a karşı koruruz dediler. Allah diyor ki oysa onların hiçbir günahını gerçekten yüklenecek değillerdir. Yani gerçekte de bir müşrik ateşi gördüğü zaman, ateşi gördü müşrik ve şöyle diyecek. Müşrik şöyle der. Şimdi adamı kurtaracağım yerine kendisini kurtarmaya çalışır. İnsan öyledir. Ateşe kendi girmez. Başkasının girmesini ister ki kendisi kurtulsun. Allah da diyor ki oysa onların hiçbiri günahını gerçekten yüklenecek değillerdir. Hakikatte onlar katıksız yalancılardır. Kendi çıkarları için insanları kullanırlar. Ve ne diyordular bize? Çok enma derin din dese saparsın. <laughs> Subhanallah. Yıllardır değil mi? Benim bir abi, abi var bizim Türklerden geldi Prizrenli. Subhanallah. Abi dedim. Ben yani yıllardır biliyorsun ben bu yoldayım falan işte. Artık o kadar şey oldu. Sonunda hoca olarak elhamdülillah ilim tahsil ettik. Ben de bir sapıklık gördün mü dedim. Görmedim dedi. Ama insanlar uzun yıllardır bana ne diyorlar? Enma çok derin dinde saparsın. Kimi saptırdık? Neremiz saptı? Uyuşturucu kullanmıyoruz. Kadın pazarlamıyoruz. Kimseyi kandırmıyoruz. Kimseye yalan söylemiyoruz. Kimseye bir zararımız dokunmuyor. Ama bize inma derine dindese saparsın diyenler hepsi saptı. <laughs> Allahu Ekber. Hepsi saptı. Uyuşturucu kullanıyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Anne babaya zulüm ediyorlar. Anneye düşmanlık yapıyorlar. Babaya düşmanlık yapıyorlar.
Her türlü pislik üzerlerinde var. Daha adamın otuz beş yaşı çocuğu yok. Ama sonunda benim ve sizin gibi adamlara elma çok derine dindese saparsın dediler. Kendileri sapmaktan <laughs> başka bir şey biz onlarda görmedik. Subhanallah. Allah Azze ve Celle şu dediğimiz gibi şöyle buyurur. Onlar mutlaka kendi günah yükleriyle birlikte başka yükler de yüklenecekler. Nedir o başka yükler? Başka insanlara da saptırdılar. Şimdi size bir müjdem var. İftiralarından dolayı kıyamet gününde kaçınılmaz olarak sorguya çekilecekler. Şimdi bir mümin olarak eğer bir hayırlı iş işlerseniz, birini Müslüman yaptın. Bak, birini Müslüman yaptın. Ve o Müslüman bir hoca oldu diyelim. Ve onun hayatı boyunca yapacağı her iyilik böyle bir iyilik timsali. Sen ölsen dahi bütün iyilikleri Allah sana yazacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, bu bize bir müjdedir. Fark etmez, ister çocuğun olsun, ister annen, ister karın, ister falan kimse artık. Allah yoluna giderse ve o da başkasının ıslah olmasına, dine gir, yani dini İslam'ı girmesine sebep olursa aynı şekilde onun da sevabı devam edecek. Seninle birlikte. Bunu Allah Azze ve Celle İdris Aleyhisselam'a ve Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine verdi. Bak, bu bir müjdedir. Ama kim de sapıklık yaptıysa, saptırdıysa, kulli bedaatin dalale ve kulli dalaletin finnar. Her kim saptırdıysa, subhanallah, o da ateş ehlindendir. Onun ateşi de sönmez. Nasıl sönmez? İnsanları saptırmış, onlar da gelenleri saptırmıştır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kim İslam'da iyi bir çığır açarsa, o kimseye bunun sevabı vardır. Bir çeşme, bir talebe, bir cami ne varsa. O çığırda yürüyenlerin sevabından da kendisine verilir. Fakat onların sevabından hiçbir şey eksilmez. Yani eline kitap aldığın zaman wow, bu ne? <laughs> Subhanallah. Şöyle diyecek mümin. Çabuk beni yerime götürün. Çabuk beni yedhulu cenneti. Çabuk beni diyecek cennetine sokun Rabbimin. Sonra her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. Bidat veya insanları böyle boş şeylerle saptırdıysa. Fakat onların günahından da hiçbir şey eksilmez. Şimdi biz biliyorsunuz bazen hayırlı ameller yapıyoruz, işte yardımlar falan biliyorsunuz. O yardımlar da bize nedir? İnsanlar yiyorlar, içiyorlar. Tamam. O geçti bitti değil. O yardım içinde Allah Azze ve Celle bizim için başka iyilikler saklamıştır. Tamam mı inşallah? O bazı belalardan bizi korur. Sadaka. Biz sebep oluyoruz. Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Hayırda sebep olan onu yapmış gibidir. Tamam inşallah. Yine